Şimdi değerli izleyenler, önemli e, gündem maddesine geçelim. Günün manşetine geçelim. Sonuna kadar bunu mutlaka izleyin ama. Niye? Es geçiyoruz bazen. Bu tür önemli e, haberler çok önemlidir değerli izleyenler. Murat Karayılan Stêrk T V'ye konuştu ve Türkiye'de on dört Mayıs'ta gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlere yirmi beş gün kalırken K C K Yürütme Komitesi üyesi, Merkez Komitesi üyesi, pardon P K K Merkez Komitesi üyesi Murat Karayılan önemli açıklamalarda bulundu. Seçimler ve Türkiye'nin saldırılarına ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Stêrk T V'ye Kürt halkının demokratik çevrelerin, Kürdistan'ı ve Türkiye'li ittifak güçlerinin çalışması gerektiğini vurguladı. Karayılan seçim çalışmalarının önemine de dikkat çekti ve önemli bazı açıklamalarda bulundu. Ben tabii ki röportajın tümünü sizlerle paylaşmayacağım. Önemli birkaç nokta var. Bakınız, Erdoğan'ın açıklamaları ve Erdoğan'ın seçim meydanlarındaki konuşmalarına dair açıklamalarda da bulundu. E, Tayyip Erdoğan'ın bundan birkaç gün önce Ahmet'e dile, Ahmet'te dile getirdiği şeylerin tamamının yalan olduğunu aktardı Murat Karayılan ve dedi ki her şeyden önce savaşı onlar başlattılar. Erdoğan demişti ya, bunlar savaşı başlattı, barış süreci bunlar bitirdi diye Karayılan ona cevap veriyor. Her şeyden önce savaşı onlar başlattılar. Biz halen Dolmabahçe mutabakatı çizgisindeyiz. Hiçbir zaman biz onu bozmadık. Onlar Kürtlerin kanı temelinde iktidarlarını kalıcılaştırmak istedi. Bunun için masayı devirdiler ve bize saldırdılar. Erdoğan Amed'e gerçekleri tersine çevirdi, yalan söyledi. Onlar bizi tasfiye etmek ve yok etmek istedi. Kürtlerle ittifak yapmayı ve bizi kabul etmeyi istemediler. Kürt halkının kimliğini kabul etmek istemediler ve üzerimize geldiler. Biz ise buna karşı direniş, direniyoruz. Diren, direnişimiz onurumuz ve insanlığımız içindir dedi. Asker cenazelerine ilişkin de konuştu Murat Karayılan. Bu nokta çok önemli değerli, değerli izleyenler. Ee, savaşta yaşamını yitiren Mustafa Bazna ve Naci Kaygusuz adlı askerlerin cenazelerinin ellerinde olduğunu bir kez daha açıkladı. Bunun için cenazelerin alması yaptıkları çağrılara karşılık verilmediğine değindi Murat Karayılan ve şu açıklamayı yaptı. Tarafsız sivil kuruluşlar Amediye kazasına gelip kırsal alanda bizleri görebilir. Eğer gelirlerse biz bu cenazeleri sağlam bir şekilde kendilerine teslim edebiliriz.
Mübarek günlerden geçiyoruz. Ramazan ayındayız ve önümüzdeki günler Ramazan bayramıdır. Dolayısıyla bu askerlerin aileleri gelir, sivil kuruluşlar üzerinden bizimle ilişki kurarlarsa biz bu cenazeleri kendilerine teslim edebiliriz. Bunun karşılığında hiçbir şey istemiyoruz. Evet, Filistinliler iki cenaze karşılığında iki bin esir savaşçısını almıştır ama biz şu an bu kararı tamamen bir ahlaki ve insani bir görev olarak yerine getiriyoruz. Değerli izleyenler, bir hatırlatmada bulunayım. Hatırlarsanız bundan birkaç ay önce H P G Basın ve İrtibat Merkezi e, Mustafa Bazna ve Naci Kaygusuz'un görüntülerini paylaşmıştı. O cenazelerin ellerinde olduğunu ispatlama adına onların künyelerini, onların görüntülerini paylaşmıştı. Biz de haber olarak paylaşmıştık ve e, hatta Naci Kaygusuz'un kardeşi benimle iletişime geçmişti o haberden sonra. Twitter'da bir yazışmamız olmuştu. Daha sonra kendisi benden rica etti o haberle ilgili biz işte olayı kapatmasını ve daha sonra Twitter hesabını kapatıp ortadan kayboldu. Yani bir tehdit gitti kendisine. Çünkü e, valiliği aradık. Valilik diyor sizin çocuğunuz ölüm listesinde vesaire. Kendilerini kandırmışlar. Hatta demişler ki açıklama yapın, biz e, aldık kardeşimizi gömdük diye. Bana da öyle söylemişti. Biz kardeşimiz geldi gömdük. Adem Bey lütfen bu haberi kaldırın diye bana rica etmişti benden. Fakat daha sonra o haberin, o açıklamanın devlet e, ya da MİT tarafından zorla yapıldığı ortaya çıktı ve zaten oradan birkaç hafta sonra da H P G o Naci Kaygusuz ve Mustafa Bazna'nın görüntülerini paylaştı, künyelerini paylaştı. Şimdi e, soruna ilişkin, demok, e, Kürt soruna ilişkin de konuştu. Murat Karayılan on dört Mayıs'taki seçimlere de dikkat çekti ve şu noktaların altını çizdi. Seçim süreci açısından çok fazla hayallere kapılmamak gerekir diye düşünüyorum. Ancak Türkiye sol demokrasi güçleri ve Kürt halkı bu süreçte kendini çok daha fazla güçlendirebilir. Halkımız hiçbir şeyi başkasından beklememeli. Kendisine güvenmelidir. Türkiye'de iki güçlü ittifaktan söz ediliyor. Cumhur ve Millet İttifakları. Mesela Altılı Masa denilen Millet İttifakı bir yıldır tartışıyor ve birçok yazı hazırlamışlar. Projelerini ortaya koymuşlar. Bin sayfalara varan yazılarla ve kitaplarla yapacakları her şeyi izah ettikleri söyleniyor. Ancak bu projelerin hiçbirisinde Kürt sorunu yoktur. Tıpkı Lozan Anlaşması gibi Türk devleti Kürt halkına karşı savaş pozisyonunda olduğu sürece, yani e, bir barış yaşanmadığı sürece Türkiye'de demokrasi de gelişmez, Türkiye ekonomisi de düzelmez dedi.
İttifaklara yönelik değerlendirmesine devam etti. Bunların aday gösterdikleri, Cumhur İttifakı için bunu söylüyor. Bunların aday gösterdiklerine bakın. Bir de kendilerine bakın. Hırsızlar ve katiller ittifakıdır. Yani ya hırsızlar ya da katildirler. Bunlardan milletvekili olmak isteyen herkes zenginleşmek, hırsızlık yapmak, eşini dostunu bir yerlere yerleştirmek için aday oluyor değil mi? Peki Kürt siyasetinden ve demokratlardan seçilip de zenginleşen kimse var mı? Hayır. Çünkü bu kesimler hizmet için gidiyorlar. Hatta kimileri yargılanıyor ve tutuklanıyor. Kısacası halkımız bu farkı, bu farkı görmeli. Bu nedenle de herkese, herkes çalışarak e, bu farkı görmeyenlere de durumu kavratmalı. Bunun için çalışmalı. Ulusal bir duruş sergilemeli ve Kürt karşıtlığına karşı tavır sahibi olmalı. Bu biçimde irade haline gelmeli. Buna ihtiyaç var dedikten sonra bunun için de belirttiğim gibi çalışmak gerekiyor. Az bir zaman kaldı. Dolayısıyla iyi çalışılmalı ve kendini güçlendirmeli. Eğer gerçekten kendilerini güçlendirirlerse, Türkiye'li demokratik güçlerle Kürtlerin birliğini sağlarlarsa o zaman irade olurlar, sorunları da çözebilirler. Bunun için herkes bu dönemde gerçekten iyi çalışmalı. Bu dönemde A K P, M H P'ye çalışmak, onlara oy vermek kendi kendine küfretmektir. Özellikle analar bu süreçte herkes elini vicdanına koymalı ve kendisine oy vermeli diyor. Bu çok iyi bir şeydir. Evet, herkes oyunu kendisine vermeli dedi Murat Karayılan. Değerli izleyenler, bilmiyorum siz Murat Karayılan'ın bu açıklamasını nasıl yorumladınız? Şimdi burada e, altı çizilen birkaç nokta var. Birincisi bu asker cenazeleri meselesi. Bu asker cenazelerini Türkiye kamuoyu gündeme getirmiyor. Çünkü korkudan gündeme getirmiyorlar. Yani en değme yurtseverinden, vatanseverinden, vatanperverinden, milliyetçisine kadar hiç kimse P K K'nın elinde şu anda cenazeler olduğunu değinmiyor. Ayrıyeten P K K'nın elinde halen sağ olan esir askerler var yıllardır orada. Kimse gündeme getirmiyor. Umurunda da değil. Hatta bizim gündeme getirdiğimiz bu yayınlarımıza da anında bir e, erişim yasağı engeli getiriyorlar. Bu arada e, bir saniye arkadaşlar. Evet. Şimdi durum buyken e, peki bu seçimlerde den sonra ne olacak? Herkes bunu tartışıyor. Bakın Sayın Karayılan diyor ki binlerce sayfa hazırlamışlar Millet İttifakı. Eğer Demokrasi İttifakı, Kürtlerin İttifakı güçlü olursa belki bunları hayata geçirme gibi bir durum sağlanabilir. Bir yüz milletvekili, yüz yirmi milletvekiliyle düşünün. Ve Kürtlerin meclise girdiğini düşündüğünüz zaman bu gerçekten de önümüzdeki süreçte meclis üzerindeki ağırlığını ortaya koymuş olacaktır. Şimdi kaç dakika oldu? kırk sekiz elli dakika oldu yaklaşık ve e,